Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik çemberde bir başka malzemeye. Başka bir elemana, malzemeden kastımız o. Çemberde kiriş. Nedir kiriş? Tanımlayalım. Çember üzerinde farklı iki tane nokta A ve B gibi, bu iki noktayı birleştiren doğru parçası A B doğru parçasına biz kiriş diyoruz. Kiriş budur. Çemberde farklı iki noktayı birleştiren doğru parçası. Şimdi biz daha önceki çalışmalarımızda ne yaptık? Yarıçap çizdik. Yine yarıçap çizelim. Nereye çizelim? O'dan A'ya, O'dan B'ye çizelim. Bu durumda ortaya çıkan temel sonuç nedir? Bir ikizkenar üçgen. O A ve O B eşit olduğu için, yarıçap olduğu için bunlar birbirine eşit. Peki ikizkenar üçgende en sık yaptığımız şey temel çalışma nedir? Yükseklik çizmektir, değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla yükseklik çizdiğimizde O'dan H'a dik attığımızda kiriş kaç eşit parçaya bölünecektir? İki eşit parçaya bölünecektir. Yani ikizkenar üçgenin temel özelliği. Bunu aslında şöyle cümle halinde kurgulayabilir miyiz? O merkezden A B kirişine dik attığımız zaman kiriş iki eşit parçaya bölünür diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. O zaman merkezden kirişe çizilen dik kirişi iki eşit parçaya nedir? Böler diyoruz. İşte kirişin tanımı ve kirişin özellikle uzunlukta açı bilgisi olarak da kullanılacak durumu bu. Aynı zamanda hani ikizkenar üçgende açıortayda oluru hatırlarsak kirişe dik attığımız zaman açıortay da meydana gelir. Hem açı hem uzunluk olarak buna dikkat etmek lazım kirişle ilgili mevzu olarak ve bunu sorularda tabii ki kullanmak lazım. Üçgen bilgisini, dörtgen bilgisini kullanmaya devam ederken kirişle karşılaştığımızda kirişe dik atıp kirişi ikiye bölmeyi kullanmak ya da bunu sorulara aktarmak önemli diyoruz. Peki örneklerimize geçelim. Diyor ki bir çember ama yarım bir çember. O merkezli. Verilen bilgilere göre dokuz, bir, dört kök on çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Şimdi çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Yarıçap çizeceğiz belli. E ne yapalım? Kirişe dik atalım. A C kirişimiz var. Yani artık kirişe dik atacağımızı algılıyoruz. A C kirişine dik atalım. O noktasından dikimizi atalım. Ne olacak dik attığımızda? bir. Kiriş ikiye bölünecek bu nokta itibariyle, H noktası itibariyle. Toplam A C uzunluğu on birim olduğu için solum beş olacak, sağım beş olacak, dört birim kalacak. E şimdi elde ettiğimiz diklik aynı zamanda dik üçgen ve Pisagor kullandırır mı? Kullandırır. Bakın bu dik üçgende O H'a baktığımda, dörde baktığımda, burası dört birim, dört kök ona baktığımda O H'ın karesi artı dördün karesi eşittir dört kök onun karesine. Doğru mudur?
Bunları hesap etmek lazım. O H'ın karesi eşittir dört kök onun karesi on altı çarpı on, on altı çarpı on eksi dördün karesi on altı eksi on altı diye geçer. O H bu durumda ne olacak? yüz kırk dört geliyor değil mi? yüz kırk dört geliyor O H'ın karesi. O H bu durumda on iki birim gelecek. Şimdi O H'ı on iki bulduk. Ne istiyoruz? Yarıçap istiyoruz değil mi? Yarıçap o zaman O'dan A'ya ne yapalım? Konu bilgisinde verdiğimiz gibi çizelim. Yani kirişe dik atmak yetmiyor. Yarıçapta çizip işi olgunlaştırmak gerekiyor. beş on iki R. Artık R'nin on üç olduğunu herkes biliyor. beş on iki on üç üçgeni bizim çok özel üçgenimiz çünkü. Çok kullandık bunu. Ve benim arkadaşım o zaman buna dikkat edecek. Kirişe dik atıp yarıçap çizmeyi de ihmal etmeyecek. Kirişe dik atmak esastır ama yarıçap çizmek daha önemli bir noktadır. Bakıyoruz. O bir O iki merkezli çemberler F noktasında kesişmektedirler. A B K E'ye paralelmiş. A ile B arasındaki mesafe on sekiz, E K arasındaki mesafe on dört ise C ile D arasındaki mesafe kaç birimdir şeklinde sorgulanmış. C D'yi soruyor. A B'nin toplam uzunluğunu kaç birim vermiş affedersiniz. Bakıyorum on sekiz. Şimdi biz ne yapacağız? Merkezi gördük, merkezi gördük. Bunlar kirişler. E, kirişlere diklerimizi atalım. O, o onunla başlayalım. O birden dikimizi atalım. O ikiden dikimizi atalım. E K uzunluğu toplamda kaç birim? on dört birim. Hemen elimize kalemimizi alıyoruz. M ve N noktaları olsun bu noktalar. Buraya A A diyelim. K, M ve M F A birim. F N ve N E B birim olsa K'dan E'ye toplam on dört birim var. iki tane A, iki tane B değil mi? iki A, iki B on dört olduğuna göre A artı B'miz kaç birim olacak? yedi birim olacak sevgili arkadaşlar. Efendim şimdi bu durumda merkezler arasındaki uzaklık yedi birim oluyor. Çünkü A artı B yedi bulduk. Merkezler arasındaki uzaklıkta üç tane parça var. Bizim istediğimiz C D'ye X diyelim. O bir ile C arasında Y diyelim. D ile O iki arasında Z diyelim. Peki şimdi yarıçapları okursak O birden D'ye X artı Y ise O birden A'ya da X artı Y olar. Doğru mu? Evet. O ikiden C'ye Z artı X ise O ikiden B'ye de Z artı X ya da X artı Z olar. Biz A'dan B'ye toplam uzunluğun ne olduğunu biliyoruz. A'dan B'ye toplam uzunluğun on sekiz olduğunu biliyoruz. O birden O ikiye toplam uzunluğun A artı B'den yedi olduğunu biliyoruz. on sekizden yediyi çıkartırsak on bir birimlik uzunluk kalır. on bir birimlik uzunluk da O bir A ile O iki B toplamıdır. Yani iki tane X artı Y artı Z'dir. Doğru mudur? Kesinlikle.
X'in, Y'nin ve Z'nin toplamının da X'in, Y'nin ve Z'nin toplamının da A artı B'ye tekabül ettiğini yedi olduğunu biliyoruz. Aradaki fark bakın kaç birim? dört birim. O da farka baktığınız zaman üst ve alttaki denklemlerde farkın x olduğunu görüyorsunuz zaten. C D uzunluğu bundan dolayı kaç birim olacak? dört birim olacak diyoruz. Kirişe dik atmak kirişi ikiye böler. Bakın bu sıradaki soruda E F'ye baktığınız zaman E F bir kiriştir ve kirişin tam orta noktası G noktası ikiye bölünmüş nokta. Biz orayı nasıl ikiye böleriz? Merkezden çizerek. O zaman hep beraber merkezden O noktasından G noktasına çizelim. İkiye bölünsün. E peki bölünürken aynı zamanda dik olmaz mı? Olar. doksanı da yazalım. Sorunun devamı çok önemli değil. Bununla beraber aslında önemli. O noktasından H noktasına inen dik B D kirişini ikiye bölecek. Solum üç ise sağım üçtür. O zaman şu nokta itibariyle bu parça iki birim olacaktır. E kırk beşi vermiş, doksanı biz bulduk. O zaman şuradaki açıda kırk beştir dedirtecek bu bilgi. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı iki ise O H'ın da iki olduğunu algılatacak. Soru ne diyor? Yarıçap nedir? E, yarıçap nedir'e yarıçap çizerek cevap vermek esastır. E, yarıçap da nereden? O noktasından Balıkesir'e çizilirse yeterli olur. Çünkü burada bir dik üçgen yakalanmış olur. Bu dik üçgende Pisagor yazmak sonucu getirecek. R dersek R kare, şurada yazalım. R kare eşittir ikinin karesi artı üçün karesi değil mi? dört, dokuz, on üç, R bizde karekök on üç olarak hesaplanmış olur.
Bakın bir başka örnekte ne var? Bir dikdörtgenimiz var. O merkezli çember. B C uzunluğu dört birim, F C uzunluğu da sonuç itibariyle iki birimmiş. Hemen yazalım. F C uzunluğumuz iki birim, B C uzunluğumuz dört birim. Çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi çemberin yarıçapını soruyor ama sonuçta biz B C'nin dört birim olduğunu görüyoruz. E F doğru parçasının çemberin bir kirişi olduğunu görüyoruz. Ve kirişe bağlı olarak merkezden kirişe dik çizeceğimizi biliyoruz. O zaman kirişimize dik çizelim. O zaman çizdiğimiz uzunluğu dört olduğunu B C'den dolayı algılayabiliriz. Kiriş iki eş parçaya bölünecek, X X diyelim. Dolayısıyla bakın şurada H noktası dersek H ile C arasındaki uzaklık X artı ikiye tekabül edecek. Peki X artı iki kim? Aynı zamanda yarıçap. Biz ne biliyoruz? Kirişe dik atmak yetmez. Kirişe dik atmakla beraber yarıçapta çizmeliyiz ki yarıçapın x artı iki oluşunu kullanarak burada bir dik üçgene ne yapıyoruz? Sahip oluyoruz. Bu dik üçgene sahip olduktan sonra sevgili arkadaşlar bu dik üçgende Pisagor yazabiliriz. Fakat hani dörtten dolayı üç, dört, beş dik üçgenidir desek uygun olur mu? O zaman x'e kaç diyelim? üç diyelim. üç, dört. üç artı iki beşi sağlıyor. Demek ki x kaç birimmiş? üç birimmiş. H F'de üç birim. Çemberin yarıçapı nedir diye sorarsak o zaman x artı ikimiz toplamda beş birim olduğu için cevabımız beş olacak.
Diğer örneğimize geçelim. A merkezli çeyrek çemberimiz var. B E uzunluğumuz dört birim. E C uzunluğumuz üç birim ve diyor ki A B uzunluğumuz nedir? Sonuç itibariyle A merkez, çeyrek çember, B E kiriş. E, kirişi görür görmez ne yapıyoruz? Kirişi görür görmez kirişe dik atıyoruz ve kirişi iki eş parçaya bölüyoruz. iki iki. Peki A B uzunluğuna x der isek acaba A B C üçgeni bir dik üçgen olduğu için ve dikten dik attığımız için Öklit'i kullanabilir miyiz? Kesinlikle. Peki x'in karesi, Öklit'i hatırlarsanız iki çarpı tamamıydı. Hemen yazıyoruz. X kare eşittir iki çarpı tamamı, tamamı yedi birim. iki kere yedi on dört. Demek ki x'imiz karekök on dört şeklinde hesaplanacak. A B de burada x'e tekabül ettiği için. E, kirişe dik atmak ve işi bitirmek. Peki devam edelim. A B uzunluğumuz on altı birim, B E uzunluğumuz on iki birim, C E ne kadardır diye soruyor. E, biz şimdi ne biliyoruz? Merkezimiz belli. Değil, aslında merkezi belli ediyoruz. A B uzunluğu bir kiriş olduğuna göre, kirişe dik atmak esas olduğuna göre kirişe dik atıyoruz. A B uzunluğumuzun toplam değeri on altı ise sekizer birimlik iki parçaya ayırıyoruz. B E uzunluğu on iki ise tekrar kirişe dik atıyoruz ve kiriş bu durumda ikiye bölünüyor. altı birim, altı birim. Ve şunu biliyoruz ki sevgili arkadaşlar, kirişe dik atmak yetmez, yarıçap çizmek de mümkün ki bu parçanın sekiz, bu parçanın altı oluşundan ötürü O B yarıçapını çizmek, altı, sekiz, on dik üçgenini görmek de mümkün ki yarıçapın on olduğunu algılamak esas. Buradan bir başka yarıçap çizelim O ile D arasına. Buranın da on olduğunu görüyoruz. E biz toplamda şu parçanın da yarıçapa tekabül ettiğini buradaki dikdörtgenden algılamaz mıyız? Tabii ki algılarız. O zaman E C uzunluğumuz kaç birim kalacak? on birimden dört birim kalacak. E C ya da C E uzunluğumuz dört birimdir diyeceğiz. Peki son bir soru daha çözelim. Bakın ne diyor? O merkezli çeyrek bir çemberimiz var. C, D, E, F bir dik yamuğu çizilmiş. Tabii D C burada artık kiriş. D C uzunluğumuz on birim. Gördüğümüz üzere D E uzunluğumuz on beş birim. C F uzunluğumuz dokuz birim. Çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Hiç durmuyoruz. Merkez, kiriş arasındaki temel ilişki kirişe dik çizme, kirişi iki eş parçaya bölme ve dikkat edin yamukta yaptığımız bu çalışma aslında yamukta orta taban çalışması. dokuz ve on beşi niye vermiş? Çizdiğimiz dikin orta taban oluşuna dikkat edin arkadaşlar. Çünkü dik attık ve ikiye böldük. Orta taban yamukta. on beş artı dokuz yirmi dört bölü iki on iki. Ve biz yarıçap çizmenin esası üzerine konuştuk. beş on ikiyi görünce yarıçap çizerek buranın da on üç olduğunu nereden? Buradaki dik üçgenden faydalanarak bulabiliyoruz. Yarıçap nedir? Yarıçap on üç santimetredir. İşte merkez gördük, kiriş gördük. Kirişe dik atarız, yarıçap çizeriz. Bu bizim için esaslı bir çalışmadır. Bu çalışmaya dikkat ederiz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler. Hoşça kalın.